Herkese merhabalar. Ben uzman diyetisyen Fatih Kadıoğlu. Geçen bölüm limon tüketiminden bahsettik. Bu bölümde ise salatadaki ayrılmaz ikilisi sirkeden bahsedeceğiz. Elma sirkesi nedir? Ana bileşeni asetik asit ve sitrik asittir. Günde 15 ila 30 mililitre kadar salataya konarak veya su ile birlikte tüketilmesi önerilir. Elma sirkesinin faydaları nedir? Kan şekerini düşürmeye yardımcıdır. İçindeki asetik asit nişastayı sindirmeye yardımcı olan enzimleri bloke eder. Böylelikle nişasta barındıran makarna, ekmek ve diğer besinler tam olarak sindirilemez. Böylece daha az kan şekeri tepkisine neden olur. O halde elma sirkesi kilo vermeye yardımcıdır diyebiliriz. Elma sirkesi yemekten önce tüketilirse kötü kolesterol denen LDL'yi düşürür, iyi huylu kolesterolümüzü de HDL'yi yani yükseltir. Damarları genişleterek kan basıncını düşürür, böylece kalp sağlığı açısından yarar sağlar. Fermente bir gıda ve probiyotik olduğundan bağırsak sağlığına iyi gelir. Her yemekten önce 1-2 yemek kaşığı tüketilmesi önerilir. Elma sirkesinin zararları nedir? Asidik olduğundan aşırı kullanımında boğazı tahriş edebilir. Diüretikler, insülin ve alınan diğer ilaçlarla etkileşime girebilir. Böylece potasyum değerlerimizi düşürebilir. Tip 1 diyabet hastalarında mideden bağırsağa taşıma hızını yavaşlatır. Sindirimin yavaşlaması ise kan şekerini kontrol etmeyi biraz zorlaştırabilir. Seyreltilmediği durumlarda da mide ülseri veya reflü hastaları için önerilmez. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Sağlık ve huzurla kalın.